Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün 3 Temmuz ve yayınlarımızın yenisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, bugün kelime dersimizle, Vocab Genius dersimize devam ediyor olacağız arkadaşlar. Umuyorum kitaplarınızı edinip çalışmaya benden önce başlamışsınızdır. Çünkü arkadaşlar bu kitapların biraz mantığı da öğretmenden önce bunları yapmanız aslında. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp kitaplar için kitaplarımı edinebilirsiniz. Bir gün Vocab Genius, diğer gün arkadaşlar Reading Genius olarak devam ediyoruz diyebilirim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar ayrı ayrı demek istiyorum. Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yorumlarınıza zaten süreç boyunca bakıyor olacağım şu şekilde. Şöyle bir dursun burada. Ben şimdi arkadaşlar bahsettiğim üzere kelime dersimden, Vocab Genius dersimden hocam devam ediyor olacağım. Şimdi hemen devam edelim dersimizle hocam. Evet değerli arkadaşlarım, birinci kelimem olan inevitably zarfıyla beraberim. Arkadaşlarım bunlar hakkında bir anlam alabilir miyim? Inevitably bir zarf ve anlamı ne acaba? Buyurun bakalım. Sizden bekliyorum. Inevitably. Inevitably birinci kelimemiz arkadaşlar. Sizden bir anlam bekliyorum. Biliyor muyuz acaba bu kelimemizi? Aynen doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. Inevitably ifadesi bir zarf değerli arkadaşlarım. Ve tabii ki de burada mantık kaçınılmaz, kaçınılmaz olarak anlamına arkadaşlar geliyor. Inevitably deyince bir zarf olduğunu bileceksin ve kaçınılmaz olarak anlamına geldiğini hocam bileceksin. Baktığımız zaman burada inevitable kelimesi var. Ve inevitable da hocam bunun sıfat hali ya, direkt sen bunun için kaçınılmaz demen gerekiyor. Şimdi inevitable kelimesi bizim için önemli hocam. Kaçınılmaz anlamında. Ve biz genelde hocam bunu şöyle kullanacağız. Bakın, make something inevitable diyeceğiz. Böyle bir kolokasyon yapacağız hocam. Yani inevitable sıfatım hakkında. Make something inevitable deyince hocam bir şeyi kaçınılmaz hale getirmek diyeceksin yani. Make something inevitable. Bir şeyi kaçınılmaz yapmak anlamında kullanacaksın yani hocam bunu. Sıfat haline baktığım zaman daha sonra isim haline bakmak istiyorum. Inevitability de hocam çok fazla karşımıza gelmese de hocam kaçınılmazlık şeklinde hocam bu ifademi çevireceğim. Inevitability, kaçınılmazlık diyeceğim yani. Şöyle diyebilirim, bakın bir collocation vermek istersek hocam. Ne diyeceğim? The inevitability Ne diyelim? The inevitability, kaçınılmazlığı neyin hocam? Of change. Hocam change burada değişiklik ifadesi veren bir ifade. Hemen şöyle şey yapalım. Kaçınılmaz anlamında arkadaşlar. Inevitability, change değişiklik anlamında. Yani hocam değişimin kaçınılmazlığı diyor arkadaşlar. Change burada değişim anlamında olduğunu söyleyebiliyoruz. Okey. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Eş anlam yakın anlam bölümümüzle. Unavoidably kelimesi var. Zaten hocam şunu söyleyelim. Avoid fiili değerli arkadaşlarım. Ne demektir? Size sorayım. Avoid neydi hocam? Bunu önce bilmek gerekiyor eş anlamına geçmeden önce hocam. <laughs> Okey. Avoid kelimesi hocam. Bakalım kaçınmak anlamında harika. Kaçınmak anlamında ya hocam. Şöyle söyleyelim. Avoid kaçınmaksa şöyle yapacağım. Avoidably diyeceğim hocam. Kaçınılır gibi bir anlam verecek ya. Bunun başına un koyarsam yani unavoidably dersem yani hocam kaçınılmaz şekilde anlamını verecek yani. Bunu söyleyelim. Unavoidably kaçınılmaz şekilde anlamını verecek hocam diyebiliriz yani. Burada sıkıntı yok. Diğer ifadeye bakalım arkadaşlar. Buradaki kelime hocam escape fiilinden geliyor aslında. Escape hocam kaçmak demektir. Kaçmak. Escapably dersen kaçabilir gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Bunun başına in koyarsan yani hocam inescapably dersen de kaçınılmaz şekilde, kurtululmaz şekilde olacak yani. Yani kaçınılmaz anlamını hocam veriyorsun. Escape'den geliyor birincisi, diğerisi de hocam avoid'den geliyor diyebiliriz yani. Burada bir sıkıntı yok. Diğer ifadeye geçtim hocam şimdi. Eş anlama baktıktan sonra, kelime ailesine baktıktan sonra hocam örnek cümleme geçebilirim diye düşünüyorum. Lead de hocam burada neydi? Sebep olmak, yol açmak anlamında kullanmışım. Leads to burada hocam benim neyim? Yüklemim olacak. Şimdi baktığımız zaman şöyle bunun komple öncesi özne olmak zorunda yani. Burası komple özne. Peki hocam öznem ne diyor bana aslında? Poor time management inevitably. Yani kötü zaman yönetimi inevitably. Yani hocam neymiş inevitably? Er geç demek. Kaçınılmaz şekilde anlamını verecek ya. Kötü zaman yönetimi kaçınılmaz şekilde yol açar. Neye hocam? Stress. Strese yol açar ve decreased. Azalmış üretkenliğe yol açar işte diyor. Hemen şöyle bakalım. Ne diyelim hocam? Çevirelim şöyle cümlemizi. Kötü Kötü zaman yönetimi diyor arkadaşlar. Kaçınılmaz olarak iş yerinde strese ve azalan verimliliğe yol açar diyor hocam. Burada bir sıkıntı yok. Bu yapımızı hocam böyle çevirebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlarım, lead to sebebiyet vermek, yol açmak anlamında ya. Yol açmak demek için hocam ben cause diyebilirim. Cause zaten sebep olmak anlamında, burada bir sıkıntı yok. Result'ın yapısı hocam ile sonuçlanmak anlamında, benzer bir anlamda yani. Bring about hocam yine benzer mantıkta sebep olmak anlamında. Give rise to hocam aynı şekilde sebebiyet vermek anlamında kullanıldığını söyleyebiliriz. Burada bir sıkıntı yok yani. Okey. Bu cümle benim için yeterli hocam. Bu kelimeyi konuştuk şu anda. Inevitably kelimesini konuştuk yani. Bizim için kaçınılmaz olarak anlamını veren bir yapıydı. Güzel. Devam edelim bakalım. Diğer ifadeyle. Diğer ifadem hocam inadequately. Acaba bunun bir çevirisini alabilir miyim sizlerden? Acaba inadequately hocam nedir? Alabilir miyim sizden hocam? Acaba nedir? Inadequately yapısı hocam. Buyurunuz. Aynen. Zaten biz hocam şu inadequate sıfatının adjective'inin yani biliyoruz ki yetersiz anlamında olduğunu biliyoruz. Inadequate hocam yetersiz anlamındaydı. Hocam o zaman bunun zarf hali olan inadequately yapısı hocam yetersiz şekilde anlamını hocam bize verecek. Burada bir sıkıntı yok zaten. Yetersiz şekilde anlamını verecek yani hocam. Okey. Ve hocam baktığımız zaman inadequacy yapısı var burada. Bu da bir noun yani bir isim arkadaşlar. Ve burada baktığımız zaman inadequacy dediğimiz zaman da arkadaşlar ne olabilir? Sizden bir alayım. Yani düşünün. Sıfat olan inadequate yetersizse isim olan ne olabilir hocam? Inadequacy yani. Ne olmuş olabilir? Aynen hocam. Bu da kesinlikle yetersizlik olmalı diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. Güzel. Mesela şöyle bir şey söyleyebilirsin. Ne diyebilirsin? Inadequacy yetersizliği neyin hocam? Of resources. Yani hocam kaynakların yetersizliği diyebilirsin yani. Inadequacy kelimesini böyle kullanabilirsin. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi hocam geçtim eş anlam bölümüne.
Buradaki olay arkadaşlar şu şekilde olacak. Eş anlam bölümünde arkadaşlar poorly kelimesi var. Acaba poorly kelimesini bana kim söyleyebilir? Her zaman fakir anlamı mı veriyor mesela poor kelimesi? Var mı sıkıntı burada? Şimdi hocam şöyle söyleyelim. Poor kelimesi her zaman bize fakir anlamı vermez. Bazen de hocam poor kelimesi kötü anlam verir. Mesela sen hocam şey dersin. My grades are poor dersin yani. Yani benim notlarım kötü dersin. Tamam mı? Yani kötü anlamı da vardır hocam. Bunu söyleyelim. Poorly deyince de hocam aynı şekilde kötü şekilde anlamı verecek. Sıkıntı yok burada. Devam ediyorum hocam diğer kelimemle. Insufficiently kelimesi var. Hocam şöyle bir sıfatım var benim. Sufficient sıfatı yeterli anlamında olduğunu söyleyebilirim. Insufficiently deyince de hocam yetersiz şekilde anlamını verecek yine. Inadequately ile aynı mantıkta olduğunu söyleyebilirim. Scarcely kelimesine baktım hocam. Bu çok önemli bir kelime. Neredeyse hiç anlamına geliyor. Burada bir sıkıntı yok. Baktığımız zaman hocam şöyle bir şey yapalım. Yeni sayfa oluşturalım. Bakınız hocam biz scarcely kelimesi için hocam neredeyse hiç demiştik ya. Şimdi ekleyeceğim. Scarcely, hardly ve barely kelimelerini hocam kullanacağım burada. Bunların üçü de hocam neredeyse hiç anlamına geliyor. Ve üçü de hocam benim için çok önemli. Mesela sen şunu diyebilirsin. I hardly work diyebilirsin. Yani ben neredeyse hiç çalışmam demektir bu. Buradaki hardly yerine hocam scarcely ve barely kelimelerini kullanabilirsin. Hepsi de hocam neredeyse hiç anlamı bana veriyor hocam. Burada bir sıkıntı yok. Geri döndüm. Okey, burada bir sıkıntı yok. Şimdi geçelim hocam örnek cümleye. Nasıl bir çeviri yapabilirim? Failed. Başarısız oldu diyor hocam. Bunun öznesi ne? Kim başarısız oldu? The project diyor. Proje başarısız oldu çünkü because it was inadequately planned. Yani yetersiz şekilde planlanmıştı diyor hocam. Burada bir sıkıntı yok. Bakalım şöyle çevirelim cümlemizi. Proje yetersiz şekilde planlandığı için başarısız Oldu diyor hocam, bu ifademizi çevirmeliyiz. Burada bir sıkıntı yok. Harika. Şimdi hocam burada because demişiz ya. Çünkü demek için başka kelimeleri kullanabiliriz burada. Çünkü demek için hocam since diyebilirsin. Yani since hocam her zaman den beri anlamı vermez. Because anlamı da vardır. As kelimesi var hocam. Yine çünkü anlamında burada. Due to the fact that yapısı var hocam. Yine aynı şekilde den dolayı anlamında olduğu için because demek aynı mantıkta hocam. For var. Yine because anlamında bazen. Ve hocam in as much as var. Yine because anlamında olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Buyurun hocam. Diğer kelimemiz incomparably. Anlam istiyorum değerli arkadaşlarım. Buyurun. Incomparably. Aynen öyle hocam. Yani biz bunun için kıyaslanamaz şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi baktığımız zaman kelime ailesi bölümüne hocam compare fiilini görüyoruz. Bunun bir verb fiil olduğunu görüyorum. Ve anlamının da hocam karşılaştırmak olduğunu biliyoruz zaten. Anlamı karşılaştırmak. Diğer kelimeye baktım hocam şu anda. Comparison kelimesi var. Bu da hocam mantık olarak karşılaştırma olmalı zaten. Okey. Ve hocam incomparably bir zarftır ve kıyaslanamaz şekildeydir anlamı. Comparable dersen hocam anlam değişir. Olumlu yaparsın yani. Comparable dersen hocam kıyaslanabilir olacaktır. Ama incomparable dersen de hocam şöyle bir şey demiş olursun yani. Kıyaslanmaz, kıyaslanamaz demiş olursun hocam. Bunu söyleyelim. Eş anlamlığına bakalım hocam bu cümlemizin. Ana kelimemizin daha doğrusu. Uniquely var hocam. Uniquely kelimesi aslında unique sıfatından gelmekte. Unique eşsiz demektir. Tamam mı? Uniquely deyince de hocam eşsiz şekilde anlamını veriyorsun. Matchlessly kelimesi hocam rakipsiz şekilde. Matchless, rakipsiz şekilde anlamında. Exceptionally hocam zaten olağanüstü şekilde anlamına geliyor. Exceptionally. Mesela şöyle diyebilirsin. Exceptionally good diyebilirsin. Yani olağanüstü şekilde iyi diyebilirsin yani. Benzer mantık hocam. Diğer yapı hocam immeasurably kelimesi var. Bu da ölçülmez şekilde, ölçülmez derecede anlamına geliyor. Mesela dersin ki şöyle bir şey söyle.
Measurably important diyebilirsin hocam. Yani ölçülmez derecede önemli diyorsun yani. Böyle bir mantık kullanabilirsin hocam. Aynı şey diyebiliriz yani. Burada hiçbir sıkıntı yok. Okey. Şimdi hocam incomparably zarfını içeren bir örneğe bakalım isterseniz. Was diyor burada. İdi diyor yani. Peki hocam öznem ne? Şurası hocam komple öznem olmak zorunda. Bilim insanının araştırmaya olan katkısı ne diyor hocam? Incomparably, kıyaslanamaz şekilde değerliydi diyor hocam. Böyle tertemiz bir şekilde hocam çevirebiliriz cümlemizi. Şöyle yazalım kabaca. Bilim insanının diyor hocam araştırmaya katkısı kıyaslanamayacak şekilde değerliydi diye hocam bu ifadeyi kabaca çevirebilirsin. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ki baktığımız zaman valuable yani değerli demek için hocam precious diyebilirsin. Yani direkt precious, valuable, değerli anlamında diyebiliriz hocam. Burada hiçbir sıkıntı yok. Devam ettim hocam. Bu kelime de okey. Şimdi bana unequally zarfı için bir anlam verebilir misiniz? Unequally zarfı için hocam anlam istiyorum. Buyurunuz. Evet hocam, doğru söylüyorsunuz. Bu da bizim için eşitsiz şekilde anlamını veriyor aslında. Veya adaletsizce, adaletsizce anlamı da var hocam. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar equality diye bir kelimem var benim. Equality. Bu hocam equality dersen eşitlik anlamına geliyor. Eğer başına in koyarsan olumsuz yapıyorsun yani. O zaman ne olur hocam? Tabii ki şöyle yazalım. Eşitsizlik olacaktır. Burada hiçbir sıkıntı yok. Equal dersen ne hocam? Bunu söyleyelim. Equal dersen de eşit demiş oluyorsun. Ama hocam unequal dersen de eşit olmayan demiş oluyorsun yani hocam. Burada hiçbir sıkıntı yok. Güzel. Diğer kelimeye baktım arkadaşlar, eş anlam bölümüne yani. Unevenly kelimesi beni karşılıyor. Unevenly hocam düzensiz şekilde anlamında. Burada bir sıkıntı yok. Unfairly Zaten hocam buradaki fair kelimesi adil anlamında ya. Unfairly deyince de adaletsizce anlamına geliyor arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. Çünkü fair kelimesinin adil olduğunu biliyorsunuz zaten. Unequitably kelimesine bakıyorum arkadaşlar. Yine adaletsiz şekilde anlamına geliyor. Unjustly kelimesine baktığımız zaman da mesela şu kelime var ya, justice kelimesi adalet anlamına zaten. Unjustly buradan geliyor aslında. Adaletsizce anlamına hocam. Haksız bir şekilde anlamına geliyor yani. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlarım örnek cümlemize şunu görüyorum. Were burada fiil durumunda, yüklem durumunda. Bunun öznesi hocam the resources, yani kaynaklar. Were, kaynaklar idi. Neydi hocam? Unequally, yani eşit olmayan bir şekilde dağıtılmıştı. Arasında kim arasında? Bölgeler arasında. Causing. Her zaman söylüyorum hocam. Virgülden sonra ing görüyorsan bu which artı cause'un kısaltmasıdır diyebilirim yani. Onu söyleyelim. Yani hocam burada bir adjective clause'un kısaltması var diyebiliriz yani. Causing resentment deyince de gücenmeye sebep oluyormuş yani. Nerede? Daha fakir bölgelerde. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi hocam bunu çevirelim. Pek çok, pardon yanlış yere yazdım, kusura bakmayın. Hemen şöyle geri döndüm. Okey. Kaynaklar bölgeler arasında eşitsiz bir şekilde dağıtıldı ve yoksul bölgelerde öfkeye yol açtı diyebilirim hocam bu cümlemizin çevirisi için. Buradaki hocam resentment kelimesi için gücenme anlamını vereceğim. Gücenme demek için de hocam bitterness, indignation ve discontent kelimelerini hocam kullanabilirim. Bunların hepsi de bir nebze gücenme anlamlarında olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir sıkıntı yok zaten. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar kısa bir ders yapmak istemiştim. Yarın arkadaşlar öğlen saatlerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar beni bir küçük affedin. Yarın arkadaşlar öğlen saatlerinde kaldığımız yerden devam ediyor olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.